Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size bol yeşillikli zeytinyağlı biber dolması tarifi vereceğim. Bunun için 2 su bardağı kadar pirinç, 2 orta boy soğan, 1 su bardağına yakın zeytinyağı, domates suyu, 1 demet maydanoz, yarım demet kadar dereotu ve baharatlarım var. 1 yemek kaşığı da salçam var. İlk önce pirincimizi yıkadık. Şimdi soğanımızı küp küp ince ince doğrayacağız. Küp küp soğanlarımızı doğradık. Şimdi yarım demet dereotumuzu ince ince doğruyoruz. Şimdi bir demet maydanozumuzu doğrayacağız. Şimdi 2 su bardağı pirincimize 2 orta boy soğan incecik doğradık küp küp. Yarım demet dereotu, 1 demet maydanoz, 1 kaşık domates salçası, yarım tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı, hatta biraz daha koyacağım, 1,5 tatlı kaşığı kimyon, 2 kaşık dolusu kuru nane. Tuzunu kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Ben 1 tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar da karabiber. Hazır domates sosumuzdan döküyoruz. Şöyle bir karıştıracağız. Sıvı yağını ekliyoruz. Kabım küçük geldi, kabımı değiştirdim. Domates birazcık daha koyacağım. Şimdi dolmamızın içi hazır.
Şimdi temizlemiş olduğumuz biberlerimizin içine doldurabiliriz. Biberlerimizi doldurduk. Yaklaşık 20 adet orta boy biber doldurdum. Bir kısmını pişireceğim, bir kısmını da difrize atacağım. Şimdi üzerine domates kapağı yapacağız. Yaklaşık 40-45 dakika kadar pişireceğiz. Şimdi dolmalarımızın üzerine domatesle kapatıyoruz. Evet, şimdi hepsinin üzerine kapattık. Şimdi suyunu hazırlayacağız. Şimdi yaklaşık bir bardak suyun içine bir kaşık kadar salça koydum. İçinde eriteceğim ve dolmaların üzerine dökeceğim. Dolmalar orta ateşte yaklaşık 40-45 dakika kadar pişecek. Kontrollü pişirirsiniz.
Şimdi pişmeye bırakabiliriz. Zeytinyağlı, bol yeşillikli biber dolmamız hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.